Uzmanlık geliştirmek zor ve meşakkatli bir süreç. Uzmanlık dediğimde bir kısmı mikro düzeyde birden fazla yetkinliğin aynı anda kullanımını gerektiren bir kavramdan bahsediyorum. Yetkinlik gelişimi için de en kritik nokta pratik. Bolca pratik yapmak. Fakat her zaman pratik uzmanlık gelişimi veya yetkinlik gelişimiyle sonuçlanmayabiliyor. Geri bildirimin zamanında doğru ve kaliteli olması pratiğin yetkinliğe dönüşümü için olmazsa olmaz. Örneğin iki tane farklı meslek grubundan bahsedelim. Bunlardan bir tanesi büyük gemi kaptanlığı, diğeri ise e, tır şoförlüğü olsun. Hangisinin park ve yanaşma manevraları ile ilgili uzmanlık geliştirmesi sizce daha zordur, daha meşakkatlidir? Tır şoförlüğü daha kolaydır. Daha kolay olmasının sebebi aslında geri bildirim süreciyle alakalıdır. Yani aslında uzmanlık alanının kendi doğasından kaynaklanır. Tır şoförü verdiği komutların sonuçlarını anında görebilmekte, yani anında geri bildirim alabilmekte. Bununla ilgili düzeltmeler, küçük değişiklikler yaparak kendi uzmanlığını, yetkinliğini arttırabilmektedir. Aynı şey gemi kaptanlığı için geçerli değildir. Büyük gemi kaptanları verdiği yanaşma komutunun sonucunu gecikmeli olarak görebilmektedir. Dolayısıyla ne kadar doğru, ne kadar yanlış yaptığıyla ilgili geri bildirim zamanında gelmemektedir. Ve aradaki bağlantıyı kurması, verdiği komutla sonucu arasındaki bağlantıyı kurması ve bundan öğrenebilmesi çok daha zordur. İyi de bunlar hep psikomotor yetkinlikler, yani el-göz koordinasyonu ile ilgili yetkinlikler. Ee, bilgiye dayalı veya tutuma dayalı yetkinliklerde geçerli değildir gibi düşünülebilir. Aksine diğer tutuma dayalı veya bilgiyle ilgili yetkinliklerde de son derece önemlidir pratik yapmak ve bu pratik yapma sürecinde geri bildirimin kalitesi. Bununla ilgili mesela başka bir örnek düşünelim. Ee, mesela radyoloji uzmanı veya e, anestezi uzmanını düşünelim. Hangisinin sizce uzmanlık geliştirmesi daha kolaydır? Bir anestezi uzmanı hayal edin. Ameliyat masasında bir ekip var, ameliyatı gerçekleştiren ve anestezi uzmanı şöyle bir yorumda bulunuyor. Bir şeyler yanlış gidiyor şeklinde bir uyarıda bulunuyor. Sizce diğer ekip üyelerinin bu uzmanlıkla ilgili veya verilen kararla ilgili Şüphe duyması olası mıdır? Bence değildir. Neden derseniz, çünkü bu uzmanlık alanının doğası gereği eğer bir ilacı biraz fazla verdiyseniz o hastanın kalp atışları yavaşlayacak, belki nabzı düşecek veya az verdiyseniz o hasta hareket etmeye başlayacak, kalkıp gitmeye yeltenecek, bilinci açılacak belki. Dolayısıyla anında bir geri bildirim söz konusu anestezi uzmanlığı ile ilgili. Dolayısıyla bu da anestezi uzmanlığını geliştirme konusunda bir avantaj. Diğer taraftan radyoloji uzmanını düşünün. Radyoloji uzmanı bir akciğer görüntülemesi yaptığını düşünün. Orada akciğerlerde görmesi gerekirken gözden kaçırdığı ufak lekeler sebebiyle altı ay sonra hastaneye yatan ya da hayatını kaybeden bir hasta olduğunu düşünün. Bununla ilgili geri bildirim büyük olasılıkla kendisine gelmeyecektir veya belki gecikmeli olarak geri bildirim alacaktır. Dolayısıyla bu aslında geri bildirimle ilgili bir handikaptır. Tutuma dayalı uzmanlık gelişimi için örnek vermek gerekirse erkekleri ve kadınları anlamak konusunda karşılaştırma güzel bir örnek olabilir. Örneğin erkekleri anlama konusunda uzmanlık geliştirmek, kadınları anlama konusunda uzmanlık geliştirmekten çok daha kolaydır. Neden derseniz, bir erkek evet dediğinde bunun anlamı evettir, hayır dediğinde hayırdır, belki dediğinde de belki anlamı çıkar. Kadınlarda biraz daha durum farklı bir yapıdadır. Mesela bir kadın evet dediğinde aslında bu evet anlamı da taşıyor olabilir. Ee, belki anlamı taşıyor olabilir ya da <laughs> hayır anlamı da taşıyabilir. Hatta ara şeyler de söz konusu olabilir. Yani belki evet, belki hayır gibi şeyler de vardır. Dolayısıyla varyasyonları arttırmak mümkün. Örnek olarak mesela eşiniz ortak tanıdıklarınızın bir sosyal faaliyetle ilgili size davetine ilişkin eşinize bir soru sorduğunuzu düşünelim. Eşiniz katılımla ilgili evet cevabını verdi. Siz de katıldınız. Güzel bir e, akşam geçirdiniz. Eğlendiğinizi düşünüyorsunuz. Fakat aradan geçen üç ay sonra bir tartışma esnasında öğrendiniz ki aslında oradaki evet, evet anlamı taşımıyormuş. Onun anlamı hayırmış. Tabii siz buna göre adapte ediyorsunuz kendi yetkinliğinizi, anlama uzmanlığınızı. Ve bir sonraki sefer yine aynı şekilde bir evet cevabı aldığınızda bunun hayır anlamına geldiğini düşünüyorsunuz. Ve ona göre davranıyorsunuz. Fakat aradan geçen iki aylık bir süreç sonunda başka bir tartışmada aslında oradaki evetin de evet anlamı taşıdığını öğreniyorsunuz. Dolayısıyla burada geri bildirimle ilgili bir sıkıntı vardır. Hem zamanlamasıyla ilgili hem de anlaşılabilmesi, doğru kolay anlaşılabilmesiyle ilgili sıkıntı vardır. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz. Erkekleri anlama konusunda uzmanlık geliştirmek, kadınları anlama konusunda uzmanlık geliştirmekten çok daha kolaydır. Hatta görüyoruz ki e, hayatını e, kadınları anlamak için uğraşarak geçiren bir sürü insan e, hayatının son günlerinde dahi burada bir uzmanlık geliştiremediğine ilişkin itiraflarda bulunmaktadır. Kredi ile ilgili uzmanlık da buna benzer bir alandır. İşin doğası gereği, e, içinde bulundurduğu olasılık kavramı gereği anında geri bildirim ve doğru geri bildirim çok da mümkün olamamaktadır. Aslında uzmanlık geliştirmenin en kritik noktası doğru zamanında ve kaliteli geri bildirimden geçmektedir. İnsan beyni olasılık kavramını anlamakta, anlamlandırmakta çok iyi değildir. Neden derseniz doğal bir şey bu. yüz bin yıl öncesini düşünün. İnsanın evrimleştiği yüz bin yıl öncesinde e, karşınıza bir tehdit çıktığında, bir karar almanız gerektiğinde e, acaba işte bir hesap yapayım, o mu daha doğru, bu mu daha mantıklı, ona göre karar vereyim demeniz e, büyük olasılıkla hayatta kalma anlamında size çok fayda sağlamayacaktır. O dönemde verilen karar kaç ya da savaş kararıdır ve bunun çok çabuk ve ani, hızlı bir şekilde verilmesi gerekmektedir. Ama aradan geçen sürede tabii modern dünya artık yüz bin yıl öncesi gibi bir dünya değil. Dolayısıyla aldığımız kararların önemli bir kısmında belirsizlik ve risk söz konusu ve belirsizlik risk söz konusu olduğunda işin içine olasılık kavramı giriyor. Bu da olasılıkla ilgili veya riskle ilgili uzmanlık alanlarında uzmanlık geliştirmeyi biraz daha zor hale getiriyor. Bu da aslında geri bildirimle ilgili bu süreçlerin, bu uzmanlık süreçlerinin geri bildirimle ilgili eksikliklerinden kaynaklanıyor.
Durumu daha net açıklayabilmek adına iki farklı bahisin olduğu örnek bir durum düşünün. Her iki bahis için riske edilen tutar bin T L. Birinci bahiste kaybın gerçekleşme olasılığı yüzde on, ikinci bahiste ise yüzde beş olsun. Daha yüksek risk alınan birinci bahiste yüz elli T L kazanç, düşük riskli ikinci bahiste ise yüz T L kazanç söz konusu olsun. Bu iki bahisten hangisini seçerdiniz? Eldeki verilerle beklenen değer hesabı yapıldığında her iki bahis için de pozitif beklenen değer olduğu görülmektedir. Yani her iki bahise girmek de rasyonel bir davranış olacaktır. Diğer yandan insanlar kayıptan kaçınmaya eğilimli olduklarından büyük çoğunluk bahse girmekten kaçınacaktır. İşi profesyonel olarak risk almak olan bir kredi uzmanı olduğunuzu ve aynı rakamlarla iki alternatif kredi arasında seçim yapmak durumunda kaldığınızı düşünün. Şimdi hangi krediyi seçerdiniz?
Birinci kredinin riski ikincinin iki misli iken net spread'i yüzde elli daha fazladır. Aslen ikinci kredinin beklenen değeri birinci krediye göre daha yüksek olduğundan rasyonel karar ikinci krediyi seçmek yönünde olmalıdır. Diğer taraftan her iki kredi için takip eden üç yıl üst üste sorun yaşanmama olasılıkları ve toplam kazançlar hesaplandığında daha riskli birinci krediyi seçen kredi uzmanının daha başarılı gözükme ihtimali yüksektir. İki misli daha fazla risk alınan birinci kredi için üç yıl üst üste sorun yaşanmama olasılığı yüzde yetmiş üçtür. İkinci kredinin yüzde seksen altı oranına göre düşük olmakla birlikte üç yıllık süreçte her iki kredide sorun yaşanmaması büyük bir olasılıktır. Hatta ve hatta yüksek riskli birinci kredide sorun yaşanmaz iken daha az riskli ikinci kredide sorun yaşanması da olasılık dahilindedir. Başka bir ifadeyle aslında daha fazla risk alan ve aldığı riskin karşılığını aynı oranda getiriye yansıtamamış olan bir karar alıcı, olasılığın doğası gereği daha başarılı gözükebilir. Ve daha da kötüsü, karar alıcı kendisinin daha başarılı olduğunu düşünebilir. Kredi ve içerisinde barındırdığı olasılık kavramının doğası gereği, otomatik geri bildirim süreçlerindeki bu handikaplar sebebiyle kredi uzmanlığı geliştirmek zor bir süreçtir. Kredi uzmanlık gelişiminde bu geri bildirim eksikliklerini gidermeye yönelik dizayn edilmiş eğitim programlarına ihtiyaç vardır.